Arkadaki bidona benzin doldurur musunuz?
Tabii ki efendim. Hah, galiba bu bidon. Şuradan doldurayım. Bidonu buraya koyuyorum. İyi yolculuklar, yine bekleriz. Alo, yüz on iki mi? Yangın var, çok acil gelmeniz lazım. Efendim sakin olun. Hemen bir ekip yolluyoruz. Acele edin, acele edin. Haydi, haydi, haydi. Ben de geldim. Daha hızlı, daha hızlı. Şimdi biraz üst kata çıkıp dinlenebilirim. Bu bizle olmaz. Takviye gerek. Takviye gerek. Hiç merak etmeyin. Şimdi yangını söndüreceğiz. Biraz da buraya. Evet, tamam.